Çabaları da destekliyoruz. Ülkemizin güvenlik ve dış politika gündemindeki başlıklarından birisi de kuşkusuz Gazze'dir. Yürütülen yoğun diplomatik gayretler neticesinde ulaşılan kalıcı ateşkes sürecinin mimarları arasında yer almamız, ülkemizin bölgede barışın tesisine yönelik samimi çabasının en somut göstergesidir. Türkiye, Gazze Deklarasyonu'nun imzalanmasında yapıcı rol oynayan aktörlerden birisi olarak hem insani yardımların bölgeye kesintisiz ulaştırılması hem de ateşkesin sahada denetlenmesi ile barış ve istikrarı temin edecek her adımda sorumluluk almaya hazırdır. Azerbaycan ve Ermenistan arasında son dönemde kaydedilen olumlu ilerlemeleri de memnuniyetle takip ediyoruz. Türkiye olarak sürecin sürdürülebilir ve tüm bölge ülkelerinin huzur ve refahına hizmet edecek şekilde sonuçlandırılmasına yönelik gayretleri destekliyor, bu hususta her türlü katkıya hazır olduğumuzu da belirtiyoruz. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ulusal ve uluslararası alandaki tüm başarılarının merkezinde büyük bir fedakarlık ve örnek nitelikleriyle görev yapan, üstün disiplin anlayışına sahip kahraman personelimiz bulunmaktadır. <coughs> Bu nedenle <coughs> affedersiniz. Bu nedenle personel politikalarımızı titizlikle belirliyor, eğitimden temine, mesleki gelişimden özlük haklarına kadar her alanda güçlü ve sürdürülebilir bir personel sistemini devamlı kılmaya çalışıyoruz. Öte yandan görevdeki subay, astsubay, sivil memur, uzman erbaş ve sözleşmeli erlerimiz ile emekli personelimizin yaşamlarını daha iyi şartlarda sürdürebilmeleri için özlük haklarına dair çalışmalar ülkemizin imkan ve kabiliyetleri ve şartları ile çağdaş uygulamalar dikkate alınarak yapılmakta, gerekli teklifler ilgili makamlara sürekli iletilmektedir. Değerli milletvekillerimiz, sizler tarafından da sıklıkla dile getirilen talepleri dikkate alarak uzman erbaşlarımızın özlük haklarında önemli iyileştirmeler gerçekleştirilmiştir. Bunların en önemlileri eğitim durumlarına göre astsubaylığa geçiş kontenjanlarının artırılması, kademe ve derece ilerlemelerinin güçlendirilmesiyle 55 yaşına kadar çalışma ve sonrasında emekli olma haklarının getirilmesidir. Böylece kendilerine mesleğin zorlu şartlarına uygun bir güvence sağlanmıştır.
Nitekim uzman erbaşların astsubaylığa geçişi kapsamında müracaat eden ve yapılan sınavlarda başarılı olan tüm uzman çavuşlarımız bu yıl astsubaylığa geçirilmiştir. Özellikle vurgulamak isterim ki 2023-24 yılında 1271 uzman çavuşumuzun astsubaylığa geçişi sağlanmış olup 2025 yılı statü geçiş faaliyetleri de halen devam etmektedir. Sözleşmeli erbaş ve erlerimiz için de operasyonel görevlerin ağırlığı ve süresi gözetilerek özel harekat ve operasyon tazminatının kapsamı genişletilmiş, yüzer birliklerde ve amfibi tugaylarda görev yapan personele artırımlı maaş ile aile yardımı ödeneği imkanı sağlanmıştır. Aynı şekilde sözleşmeli erlerin uzman erbaşlığa geçişte kolaylaştırılmış, kontenjanlar da artırılmıştır. Bu kapsamda 2023 yılında 2364, 2024 yılında ise 4788 nitelikleri uygun olan sözleşmeli erbaş verimiz uzman çavuş olmaya hak kazanmışlardır. 2025 yılı faaliyetleri devam etmekte olup yapılan sınavlarda başarılı olanlar da uzman çavuş yapılacaktır. Ayrıca 2024 ve 2025 yıllarında 202 sözleşmeli erimiz de memur olarak bakanlığımızda göreve başlamıştır. İnşallah artıracağız. Artıracağız. Halihazırda uzman erbaş ve sözleşmeli er ve erbaşların kamuya geçişleri 12 Mayıs 2023'te yürürlüğe giren yönetmelik doğrultusunda şeffaf ve objektif kriterlerle sürdürülmektedir. Ayrıca kamuda memur olarak istihdam edilmelerinin artırılması için yasal düzenleme çalışmalarımız da ilgili kurumlarımızla koordineli olarak devam etmektedir. En az 7 yıl hizmeti bulunan ve nitelik belgesi olumlu olan personel elbette ki kamu kurumlarının ihtiyaçları göz önünde bulundurularak ilgili kadrolara atanabilmektedirler. Personel konusunda vurgulamak istediğim bir diğer önemli husus da disiplin ve ceza konularıdır. Çok nadir yaşanan bazı adli olaylardan yola çıkarak Türk Silahlı Kuvvetlerimize iftira atılması asla kabul edilemez. Nitekim istenmeyen olaylarla karşılaşıldığında hemen adli ve idari soruşturma açılmakta, olay en ince ayrıntısına kadar araştırılmakta ve sorumluluğu tespit edilenler hakkında gerekli işlemler yapılmaktadır. Aynı şekilde bakanlığımızda ve Türk Silahlı Kuvvetlerimizde suç işleyen, mahiyetine kötü davranan veya disiplinsizlik yapan hiç kimseye müsamaha gösterilmemekte, gerekli cezai işlemler ivedilikle uygulanmaktadır.
FETÖ ile mücadelemiz de hukuk çerçevesinde ve ilgili kurumlarımızla yakın bir koordinasyon halinde elde edilen bilgi ve belgelere göre tavizsiz bir şekilde kararlılıkla sürdürülmektedir. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, hızla değişen güvenlik mimarisinde savunma sanayi ekosistemimiz kendi sistemlerini üretip tasarlayabilen, teknolojisini geliştirebilen ve bazı yeteneklerde küresel ölçekte rekabet eden bir seviyeye ulaşmış durumdadır. Yerli, milli ve modern savunma sanayimiz, asil milletimizin gurur kaynağı olduğu gibi kahraman ordumuzun caydırıcılık ve operasyonel etkinliğini daha da tahkim eden büyük ve stratejik bir milli güç çarpanıdır. Bakanlığımız bünyesindeki askeri fabrikalar ve tersanelerimizde başta bakım, onarım ve inşa faaliyetleri olmak üzere Türk Silahlı Kuvvetlerimizin tüm harekat kabiliyetlerini destekleyen ve geliştiren çalışmalarıyla milli üretimimize ve yerli savunma sanayimize müstesna katkılar sunmaktadır. Bu kapsamda modernizasyon projelerimiz aralıksız sürerken, milli uçak gemisi için Bakanlığımız, Deniz Kuvvetlerimiz ve Savunma Sanayi Başkanlığımızın koordinasyonunda çalışmalara başlanmıştır. Ayrıca İstanbul Tersanesi Komutanlığımızda TF-2000 Hava Savunma Harbi Muhribi'nin ilk blok inşasına, Gölcük Tersanesi Komutanlığımızda ise milli denizaltımızın ilk test bloğu inşasına başlanmıştır. Özellikle belirtmeliyim ki TF-2000 Hava Savunma Harbi Muhribimiz gelişmiş radar ve sensörleriyle çelik kubbemizin denizdeki bileşeni olacak ve mavi vatanımızın hava savunmasında başat rol üstlenecektir. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, savunma sanayinde önemli gündem maddelerimizden birisi de yerli ve milli savaş uçaklarımız olan Kaan'ımızdır, Hürjet'imizdir, Kızıl Elmamızdır ve Anka 3'ümüzdür. Takip ettiğimiz üzere geçtiğimiz günlerde Kızıl Elmamız, yerli milli radarımız Murat'ın tespiti ve gelişmiş Gökdoğan füzemizin tam tespit isabetli vuruşuyla jet motorlu hava hedefini imha edebilen ilk insansız savaş uçağı olmuştur. Bu şekilde tarihi başarılar elde ederek bizlere büyük bir gurur yaşatan farklı kabiliyetlere sahip silah ve sistemlerimiz hava üstünlüğümüzü en yukarılara taşıma vizyonumuzun da bir yansımasıdır.
Eurofighter tedariki kapsamında ise Birleşik Krallık ile Ekim ayında 20 adet yeni uçak ile ekipman ve muhtelif mühimmatın tedarik edilmesine dair sözleşme imzalanmıştır. Eurofighter tedariki hızlı temin avantajı sayesinde hava üstünlüğü kabiliyetimizi ve müşterek harekat etkinliğimizi kısa sürede daha da artırmamıza imkan sağlayacaktır. Bu uçakların birim maliyetlerinin diğer Eurofighter üretim konsorsiyumuna dahil ülkelerle aynı seviyelerde olduğunu, sözleşme bedelinin önemli bir bölümünü de mühimmat ve görev ekipmanlarının oluşturduğunu da özellikle vurgulamak isterim. F-16 Blok 70 uçaklarının tedarikine ilişkin süreç ABD'li muhataplarımızla koordineli biçimde devam etmektedir. F-35 dahil ülkemizin çıkarları ve savunma ihtiyaçları doğrultusunda ilgili süreç yeniden değerlendirilmektedir. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, ayrıca çevrenin ve kültürel yapının korunması ile enerji verimliliğine de özel ihtimam gösteriyoruz. Tesislerimizin enerji ihtiyacının güneş enerjisiyle karşılanmasına yönelik başlatılan pilot projemiz ile Türkiye Yüzyılı Mehmetçik Hatıra Ormanı kapsamında sadece 51.498'i bu yıl olmak üzere son 3 yılda toplam 200 bin fidan dikilmesi çevresel duyarlılığımızın da açık bir göstergesidir. Mayın temizliği ve patlayıcı tehdidinin ortadan kaldırılmasına yönelik çalışmalarımız da hem yurt içinde hem de dost ülkelerde aralıksız sürdürülmektedir. Bugüne kadar ülkemizdeki yoğun mayın kirliliğine rağmen 50 milyon metrekarelik alanın mayından arındırılması bu konudaki hassasiyetimizin de bir göstergesidir. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, günümüz harp ortamı büyük verinin, otonom sistemlerin ve siber tehditlerin belirleyici olduğu yeni bir güvenlik paradigmasına evrilmektedir. Bu nedenle yapay zeka dahil bilgi ve iletişim teknolojilerimizi modernize ediyor, siber vatanımızı korumak, tehditleri caydırmak ve alanda üstünlük kurmak için siber gücümüzü sürekli artırmaya çalışıyoruz. Yurt içinde ve sınır ötesinde gerçekleştirdiğimiz harekatların sağlık hizmet desteği, askeri sağlık personelimiz marifetiyle ve Sağlık Bakanlığı personelinden de destek alınarak başarılı bir şekilde yürütülmektedir. Bu kapsamda harekatın aktif safhasındaki sağlık hizmet desteği, bakanlığımız bünyesinde bulunan 248 muvazzaf pratisyen hekim, 99 muvazzaf uzman hekim, 1805 sağlık astsubayı ve 2332 muharip sıhhiye ve muharebe can kurtaran uzman çavuş ile icra edilmektedir.
Sağlık Bakanlığı'na bağlı sivil tabipler ise harekat tamamlanıp üst bölgeleri kurulduktan sonra görevlendirilmektedirler. Halihazırda askeri hastanelerin açılması için çalışmalar da devam etmektedir. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, yakın coğrafyamız başta olmak üzere dünya genelinde meydana gelen çatışmalar ve gerginlikler, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin stratejik bir vizyonla kendini sürekli yenilemesini ve değişen harp ortamına en hızlı şekilde ayak uydurmasını zorunlu kılıyor. Bu kritik ortamda sahip olunan askeri yeteneklerin ne kadar önemli bir stratejik çarpan haline geldiğini hepimiz yakından görüyoruz. Zira bugün başta Avrupa olmak üzere pek çok ülke profesyonel ve nitelikli asker temininde yetersizlik, tecrübeli personel bulundurulmasında güçlük, mühimmat stoku, ağır vasıta yenileme eksikliğiyle lojistik zincirde aksamalar gibi temel unsurlardaki açıklar ve yedek kuvvetlerin operasyonel yeterliliğinde gerileme gibi birçok kritik zorlukla karşı karşıyadır. Avrupa'daki bu tabloya karşı Türk Silahlı Kuvvetlerimiz hazır gücünü koruyan, modern ve milli savunma sanayi ürünleriyle operasyonel kabiliyetini artıran, tecrübeli personelini güçlü bir eğitim modeliyle destekleyen, böylelikle etkinliğini ve caydırıcılığını en üst seviyede tutan bir ordu olarak öne çıkmaktadır. Çok iyi biliyoruz ki güçlü ve hazırlıklı bir ordu barışın sigortası olduğu gibi milletinin de güvencesidir. Ancak bunun sürdürülebilir olması ve daha yukarılara çıkarılması da bir o kadar önemlidir. Bunun bilinciyle yerli milli savunma sanayimizi sürekli geliştiriyor, ordumuzun imkan ve kabiliyetlerini artırarak savunma kapasitesi.
Sayın Bakan, 5 dakika daha ek süre veriyorum. Buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, savunma bütçemize vereceğiniz destek, yarınlara daha güvenle bakan bir Türkiye'nin savunma iradesinin tezahürü olacaktır. Bu çerçevede her türlü tasarruf tedbirleri ve verimli kullanım esasları gözetilerek hazırladığımız bakanlığımızın 822 milyar 930 milyon 177 bin TL tutarındaki 2026 yılı bütçe teklifi ile 2024 yılı kesin hesabı takdirlerinize sunulmuştur. Sonuç olarak Milli Savunma Bakanlığımız ve Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ülkemizin her alanda elde ettiği başarıların korunması ve daha yüksek seviyelere çıkarılması için Türkiye Yüzyılı vizyonumuz doğrultusunda artan bir azim ve gayretle faaliyetlerimizi icra etmeye devam edecektir.
Bu vesileyle Metehan'dan Sultan Alparslan'a, Fatih Sultan Mehmet'ten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve bugüne kadarki tüm devlet büyüklerimizi ve komutanlarımızı saygıyla anıyorum. En son elim uçak kazasında kaybettiğimiz 20 şehidimizle birlikte tüm aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ederken tedavisi devam eden gazilerimize acil şifalar diliyor. Gazilerimize, şehit ve gazilerimizin kıymetli ailelerine saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, ilginiz, dikkatiniz, sabrınız ve de bakanlığımıza vereceğiniz destek için teşekkür ediyor. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mehmet Fatih Kacır, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Bakanlığımız 2026 yılı bütçe görüşmeleri vesilesiyle söz almış bulunuyor. Sizleri ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Görüşmelere katkı sunan sayın milletvekillerine teşekkür ediyorum. Sözlerimin başında dünyadaki gelişmelere dair değerlendirme yapmak isterim. Küresel üretim ve ticaret yeni bir döneme girdi.